Test 34 soru 1. Yukarıda verilen dairesel çark 20 eş bölüme ayrılmış ve her bölüme 1'den 20'ye kadar sayılar yazılmıştır. Bu çark merkezi etrafında döndürüldüğünde 20'yi tam bölen bir sayıda durma ihtimali kaçtır? Şimdi 20'yi tam bölen dediği zaman 20'nin bölenlerini düşüneceğiz. Bu durumda nedir bunlar? 1, 2, 4, 5, 10 ve 20'dir. Bunların hepsi burada var. Kaç tane? 2, 4, 6 tane. Toplamda 20 tane sayı vardı. Bu durumda olasılık ne olur? 2 ile de sadeleştirirsek 3 bölü 10 olur. Cevabımız B seçeneğidir. Test 34 soru 2. Metehan aşağıda verilen daire şeklindeki atış tahtalarına atış yapmıştır. Bu dairelerin merkezi 2 çarpı 2 boyutlarında karenin merkezi ile çakışık durumdadır. Buna göre Metehan hangi tahtaya atış yaptığında pembe boyalı bölgeyi vurma olasılığı 2 bölü 5 olabilir? Şimdi bu soruda da arkadaşlar açılardan hareket edeceğiz. Bunlar kare olduğuna göre şu açı 90 derecedir. Bu durumda bunun olasılığı 90 bölü 360 olur. 90 ile sadeleştirirsek bunun değeri 1 bölü 4 olur. Şuradan devam edelim. Şurası 90 olduğuna göre arkadaşlar köşegeninden geçtiği için bu açı 45 derece olur. Yani toplamda 135 olur. 135 bölü 360. Bunu da sadeleştirirsek arkadaşlar 45 ile 3 bölü 8 olur. Şimdi şu B seçeneği ve D seçeneği de bununla biraz ilişkili olduğu için, şekil olarak benzediği için 3 bölü 8'e göre yorum yapacağız şimdi. 2 bölü 5 ile 3 bölü 8'i karşılaştıralım. Payda eşitlersek arkadaşlar bunu 5 ile bunu 8 ile, bu durumda ne yapar? 15 bölü 40. Şurası ne olur? 16 bölü 40 olur. Demek ki 2 bölü 5 3 bölü 8'den büyük bir değer. Burası tam 3 bölü 8'de. Burası 3 bölü 8'den de küçük. Şurası bakın 3 bölü 8'den büyük. O zaman 3 bölü 8'den büyük olursa ancak 2 bölü 5'ten büyük olabilir. Bu durumda cevabımız D seçeneğidir. Test 34 soru 3. Şule yukarıdaki küpü sarı, kırmızı ve mavi renklerini kullanarak ortak kenara sahip yüzler aynı renk olmayacak şekilde boyuyor. Buna göre bu küp atıldığında üst yüzüne sarı renk gelme olasılığı kaçtır? Şimdi diyelim ki arkadaşlar üst yüzünü sarıya boyadı. Yan yüzleri yani ortak kenarlarda artık aynı renk olmayacak. Burada sarı olmayacak, burada olmayacak, arkada ve yanda gene olmayacak. O zaman ancak karşısında olabilir. Bu durumda mesela kırmızıyı düşünelim gene. Kırmızı şu yanlarda olmayacak kesinlikle. Demek ki karşısında olabilir. Yani bu istediği şart ancak arkadaşlar karşılıklı yüzlerde olabilir. Üst yüz sarıysa altı sarıdır. Şu kırmızıysa karşısı kırmızıdır. Ve burası mavi ise o zaman karşısı ancak mavidir. Bu durumda sarı gelme olasılığı ancak iki durumdur.
2 bölü tüm durumlar 6, 1 bölü 3 olur. Cevabımız B seçeneğidir. Test 34 soru 4. 10'dan 99'a kadar olan sayılar bir torbaya atılıyor. Torbadan çekilen bir sayının en az bir basamağının 6 olma olasılığı nedir? Şimdi içinde 6 olan en küçük sayıdan başlayalım arkadaşlar. Bu nedir? 16'dır mesela. 16 ise 61 de olur. Tersini de düşünelim. Sonra 26 olabilir. Bu durumda 62 olur. 36 olur. Sonra 46 olur. Bakın 56 olur. 66 olur. 76 olur. Şuradan devam edelim. 86 olur ve 96 olur. Ters çevirsek de aynısı olur. Yani farklı bir sayı bulmuş oluruz. 64 olur. 65 olur. Şurası zaten bir tane iki kez sayılmaz bu durumda. 67 olur. 68 olur ve bir de 69 olur. Burada arkadaşlar gene olmayan bir tane sayımız daha var. O da nedir? 60'tır. Bu durumda kaç tane sayı elde ettik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane sayı elde ettik. 99'a kadar olan iki basamaklı sayıların sayısı da arkadaşlar 90'dır. Buradan 9 ile sadeleştirirsek 2 bölü 10 yapar. Tekrar 2 ile sadeleştirirsek 1 bölü 5 olur. Cevabımız A seçeneğidir. Test 34 soru 5. Kemal 100'den 499'a kadar olan sayıları küçük kağıtlara yazıp torbaya atıyor. Bir sayının her bir rakamı solundaki rakamdan küçük ise bu sayılara azalan sayı diyelim. Örneğin 8620 sayısı 4 basamaklı bir azalan sayıdır. Çünkü bakın sağa doğru ne oluyor? Azalarak gidiyor. 8'den 6'ya, 6'dan 2'ye, 2'den 0'a azalarak gitmiş. Buna göre bu torbadan çekilen bir sayının azalan sayı olma ihtimali kaçtır? Şimdi diyelim ki arkadaşlar 499'a kadarmış. 485 diyelim mesela. Azalan mıdır bu? Hayır. 4, 8 arttı. Bu azalan sayı olamaz. Azalan olabilmesi için 4'ten küçük olacak. Bu durumda yazabileceğimiz en büyük sayı ne olur? 4, 3, 2 olur. Bundan sonra yazabileceğimiz ne olabilir? 4, 3, 1 olabilir ya da 4, 3, 0 olabilir. Daha sonra 4, 2, 1 olabilir ya da 4, 2, 0 olabilir. Başka şurayı gene değiştirebiliriz. Ne olur? 4, 1, 0 olabilir. 4 ile yazabileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Yüzler basamağı 3 olanlara bakalım şimdi de. 3, 2, 1 olabilir ya da 3, 2, 0 olabilir. Başka 3, 1, 0 yazabiliriz ya da 2, 1, 0 yazabileceğiz. Bunlar yazabileceklerimizin hepsi bunlar arkadaşlar. Kaç oldu toplamda? 3, 5, 6, 8, 10 tane oldu. İstediğimiz durum 10.
Bütün durumlar nedir peki? 100'den 499'a kadar olan sayılar arkadaşlar 400 tanedir. Bunu 400'e böldüğümüz zaman 10 ile sadeleşir. Sonuç 1 bölü 40 olur. Cevap C seçeneğidir. Test 34 soru 6. ABC sayısı 400'den küçük 3 basamaklı bir sayıdır. Karekök ABC rasyonel bir sayı ise karekök A artı B artı C'nin rasyonel olma ihtimali kaçtır? Şimdi arkadaşlar karekök ABC bir rasyonel sayıysa o zaman şöyle düşünürüm ben. 19'dan başlayalım. 19'un karesi neydi arkadaşlar? 361'di. Bu dışarı 19 olarak çıkar. Rakamlar toplamı kök dışına çıkıyor mu ona bakacağız. 3, 6, 9, 10 olur. Kök dışına tam olarak çıkmaz. Dolayısıyla istediğimiz bir sayı değil. 18'in karekökü neydi arkadaşlar? 324'tü. Bunu toplarsak karekök 9 olur ve dışarıya bu 3 çıkar. İstediğimiz durumlardan birisidir. Daha sonra 17'nin karesi 289. Bu da toplarsak ne olur? 19 olur. Kök dışına çıkmaz. 16'nın karesi var. 256. Bunu toplarsak ne yapar? 11, 13 yapar. Bu da istediğimiz bir durum değil o halde. Sonra 16'ydı. 15'in karesi 225'tir. Rakamlarını toplarsak 9 oluyor. Bu da dışarı 3 çıkar. Bu da istenen şartları sağlıyor. 14'ün karesi 196 idi. Rakamlarını toplarsak 16 yapıyor. Dışarıya 4 çıkar. Bu da istenen şartları sağlar. 13 dedik. 13'ün karesini söyleyelim. O da ne yapar? 169 yapar. Rakamlarını toplarsak, şu eşiti değil, rakamlarını toplarsak 16 olur. Bu da dışarı 4 çıkar. Bu da istenen bir durumdur. 12'ye bakalım. 12'nin karesi 144'tü. Rakamlarını toplasak 9 yapar. Dışarı 3 çıkar. Bu da sağladı. 11'in karesi 121'dir arkadaşlar. Rakamlarını topladık. 4 oldu. Dışarı 2 çıkar. Bu da sağlar. Son olarak 3 basamaklı ne var? 100 var. Bu da kökün içinde 1 olur. Dışarı 1 çıkar. Bu da isteneni veriyor arkadaşlar. Bu durumda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane istenen durum oldu. Tamamı kaçtı? 2, 4, 6, 8, 10'du. O halde cevabımız D seçeneğidir. Test 34 soru 7. 60 sayısının pozitif bölenlerinin hepsi kartlara yazılarak bir torbaya konuluyor. Buna göre torbadan rastgele çekilen bir kartın asal sayı olma olasılığı kaçtır? Bu durumda arkadaşlar 60'ın pozitif bölenlerini hesaplarız. Öncelikle 1, 2'dir, 3'tür, 4'tür, 5'tir, 6'dır, 10'dur. Daha sonra 12 olur, 15 olur, 20 olur, 30 olur ve bir de kendisi olur 60. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane.
O zaman paydaya 12 gelecek. Asal olanları bakalım şimdi de. 2 asaldır, 3 asaldır, 5 asaldır. Diğerleri asal değildir zaten. Bu durumda 3 ile de sadeleştirirsek 1 bölü 4 olur. Cevabımız B seçeneğidir. Test 34 soru 8. Boyutları 30 cm ve 40 cm olan dikdörtgen şeklindeki bir kartonun üzerinde rastgele bir nokta işaretlenecektir. Bu noktanın köşegenlerin kesişim noktasına en fazla 5 cm uzaklıkta olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şöyle köşegenleri bir çizelim. Köşegenlerin kesim noktasına en fazla 5 santim olması demek, yani şurada olabilir, burada olabilir, burada olabilir ama en fazla 5 olması demek, yani buradaki yarıçapı 5 olan bir dairenin içinde olması demek arkadaşlar. Yarıçapı 5 olması. Bu durumda biz neyi arayacağız? Şu dairenin alanını bütün alana bölersek istediğimizi bulmuş oluruz. Dairenin alanı neydi arkadaşlar? Pi r kare formülüyle hesaplıyorduk. O zaman 3 çarpı 5'in karesi bölü dikdörtgenin alanı nedir? 30 çarpı 40'tır. Şurası 25 yapar. 3 çarpı 25 bölü 30 çarpı 40 oldu. Hepsini aynı işareti koyalım. 3 ile 30 sadeleşir. 10 kalır. 25'i 5'e böldüm. 5, 40'ı 5'e böldüm. 8 ve 5 ile 10'u tekrar sadeleştirince arkadaşlar ne kaldı burada? 2 kaldı. Buradan da ne yapar? 1 bölü 16 olur. Cevabımız C seçeneği.